Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de oynayacağız. Hemen şöyle oyunumuza başlayalım. Merhaba kanka, nasılsın?
İyi.
Bugün şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte PK XD'de anı yarışına gireceğiz. Arkadaşım Muhammed, kendisi Muhammed Furkan. Onun da yakında YouTube kanalı olacak.
Aynen. Büyük ihtimal.
Evet arkadaşlar. Onunla da videolar ya da başka bölümler gelecek. Siz benim kanalıma like atın, abone olun. Böyle bir 20 abone olalım yani. Gerçekten güzel olur.
Zaten ilk videomuz. O yüzden çok like istemiyorum ya.
Evet arkadaşlar. Evet, ilk oyun videomuz diyelim ona.
Ha, aynen.
İlk oyun videomuz. O yüzden biz programları ayarladık ve sizin karşınızda video çekiyoruz. Gerçekten de ilk defa seslerimizi aktif ediyorsunuz. İlk videolarıma bakarsanız ilk defa sesimizi de görmüşsünüzdür. Ama Muhammed'in sesini ilk defa görüyorsunuz, yani duyuyorsunuz.
Evet, ilk videosunda ben yoktum çünkü.
Evet arkadaşlar. Açılış videosuydu o video. Bu videoda ne yapıyoruz sizlerle birlikte? PK XD'de anı yarışına gireceğiz iki kere. İki kere anı yarışına girdikten sonra da birinci bitirmeye çalışacağız. Hemen şöyle geçelim şuradan da. Şuradan geçebilirsem.
Kazandım.
Bitirdik.
Evet.
Kaç yıldızlı bitirdik? 1, 2. 2 yıldızlı bitirdik. Bir şey olmaz. Al dedim. 142'de elmas verdi. 25'te elmas şey verdi.
O ne ya?
Buraya geliyoruz arkadaşlar. Bir de kutu açılımı geliyor.
Aa, mega elma.
Haydi. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Yoksa böyle direkt para falan atıyor. Hiç güzel olmuyor.
Bakayım kaç para? 25 para kazandım.
Evet. Bekliyoruz. Bekle bekle bekle. Şimdi bekliyoruz. 1, 2, 3.
2. Tıkla.
Tıkladım. Ve çok güzel bir şey geldi.
O neydi? Aa, bir daha.
Oturak. Oturak geldi. Bende vardı ama
Nereye oturak? Evet, biraz çok kötü espriydi.
güzel espriydi, bir şey olmaz. Arkadaşlar yarış 6 saniye içinde başlıyoruz. Yani bir tur daha önce, ondan sonra meyve toplamadan da 2 tane oynayacağız. Ve
Sonra video bitecek. Ama daha uzun videolar
2 tane de Arsade 2 tane de Arsade'den çekeriz.
çekeriz de. Daha uzun videolar gelecek bu arada haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, böyle canlı yayın falan da gelecek ileriki videolarda. Yani her şey olacak. Şu an kitlemiz çok fazla değil.
Evet, kitlemiz bayağı az.
Bizi izleyen yani belki bir kişi bile bir kişi vardır yani, bilmiyorum. Ama yakında videolar gelecek, lütfen siz de bize destek olmak için kanalımıza like atın. Yani gerçek standart YouTuber'lar gibi ne olur arkadaşlar. Hiç kimse, bakın ben iki günde tam 4 video attım ama tam tamına toplasa 70-80 görüntülenme aldı ama bir tanesinde bile like yoktu. Düşünün yani, o derece like atmıyorsunuz.
Evet. O bir tane like'ı da ben attım geçen.
Evet arkadaşlar, bir like attılar, onu da arkadaşım Muhammed attı.
Haberiniz olsun.
Yani lütfen bizi mahcup ediyorsunuz yani, böyle yapmayın.
Emek var.
Emek var.
Ben onları montajlıyorum, editliyorum. Onları yapması falan çok uzun sürüyor. Yani şunu da söyleyeyim yani hiç hoş bir davranış değil bu yani. Söyleyeyim de onu.
Size yapıyoruz demiyoruz. Haberiniz olsun. Yapıyorsunuz daha doğrusu.
Evet arkadaşlar.
Aha geldi kutu.
Ama yani abone olmayanlar çok bariz zaten. Sadece arkadaşım abone olmuş. Güzel bir 600 para geldi.
Biz de yavaş yavaş açılacağız zaten.
Bir de elmas geldi. Evet arkadaşlar yapmayın böyle yani. Gerçekten bizi çok mahcup ediyorsunuz. İki tane yarışta oynadık. Her neyse lütfen kanalımıza like atın.
Abi çocuk bir günde ya iki günde 5 tane video attı, toplasan en fazla 40 falan, 40 görüntüleme daha doğrusu.
Yani kanka görüntülenmelerin hepsini toplasan bir like bile yok yani. Bir like bile yok.
Evet, bir like yok iş.
Benim tüm videolarımın görüntülenme sayısını en az 150, en fazla 150, 150, 160. 6 kişi abone, 160 kişinin içinden sadece 6 kişi abone olmuş.
Tamam, bu konuyu daha uzatmayalım, sıkılmayın.
Düşün yani. Yuvarlak hesap yaptım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size, bilgilendirme yapalım.
Tamam, şimdi asıl konu.
Şimdi de meyve yarışına gireceğiz yani lütfen. Yani arkadaşım da var.
Asıl konu.
Biz kimseyi dolandırmıyoruz. Onu da söyleyeyim.
Meyve takla. Ben niye arkadaşlar istiyorum? Bu arada hangi videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara bekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Böyle bizim indirmediğimiz bir video varsa da yani oyun varsa da onu da bize yorum kısmından belirtebilirsiniz. Onlara da tabii ki her zaman açığız.
Çekeriz.
Size çok teşekkür ederiz yani. Siz bize destek olun yeterli yani. Yani bir abone olacaksınız. Paranız falan gitmeyecek. İnternetiniz falan da gitmeyecek. Değil mi yani kanka?
Hı hı.
Abone olacaksın bedava yani.
Bedava.
İleriki zamanlarda paralı olabilir yani. Lütfen abone olun. Yani size bir şey kaybettirip ya da bir şey kazandırmaz size. Abone olacağım. Bitecek yani. Sırf böyle insanlar var. Sırf böyle yararlanıp videoya abone olmuyorlar. Ben bir videodan yararlandıktan sonra kesinlikle o adama yardım ettiği için like atardım. Hatta o adam sayesinde kim bilir benim günümü pozitif geçirmemi sağlıyordu yani.
Hadi.
Onu söyleyeyim.
5 tane kaldı.
Bu arada şunu da hemen şöyle toplayalım hemen. Bitirdik gördüğünüz gibi. Hemen gidelim şöyle. Paramızı aldık. İlk paramızı. 3 yıldızlı güzel bir şey oldu.
Al.
Reklamları seyredelim. Bir şey olmaz.
Reklam zaten öyle reklam değil zaten. Gösteriyor sadece çıkar.
Evet. Direkt gösteriyor.
Bu arada arkadaşlar bayağı pahalı bir reklam geldi bize.
9, 10, 10 euroluk.
Evet arkadaşlar.
Tamam, şimdi
Almadığımız ödüllerimiz var. Şöyle bir tane.
de neydi giriyorduk?
Şimdi de arkadaşlar burada biz iki tane girdik değil mi kanka?
Hı hı.
Çok hatırlamıyorum. Hemen gidip Arsade oyunlarından pet şeyine gireceğiz arkadaşlar.
Bir de daha uzun videolar gelmesini istiyorsanız biraz like atın yani. Bize de moral geliyor.
Evet arkadaşlar hiç uğraşmıyorsunuz. Ben logo ve masaüstü tasarımı attım.
Bize moral.
Biriniz bile gelip şöyle adamsın adamsın şöyle bir yorum, like, abone falan hiçbir şey yapmadınız. Lütfen yani. Sizi hiçbir zaman yargılamıyorum ama ne olur like atın.
Yani isteğinize bağlı tabii.
Değil mi kanka? Abone olunca internetiniz falan da kesilmeyecek. Başka bir şey de olmayacak.
Ama isteğinize bağlı işte.
Evet. Yani beğenin. Bir şey olmaz. En azından size belki böyle bir yaratıcı, belki de böyle güzel bir oyun videosu çekmek istiyoruz yani, değil mi kanka?
Aha. Hadi hadi başladık.
Başla dedik.
1 2 3 4 5.
1
Ne diyorum ben?
5 6 7 8
7 8 9 10
9 11 12 13 14 15 16.
12. Bitti. Bakalım kaç çıktı.
Arkadaşlar hani bize yani böyle daha büyük kitleler de olabilir. Yani bizim mesela böyle daha iyi yapamazsak bu oyunu falan. Bize yani öyle kötü linç edici yorumlar da atmayın lütfen. Yorum istiyoruz ama lütfen yine böyle pozitif yorumlar daha çok atmaya çalışın. Yani eksiklerimiz varsa söyleyin, düzeltelim değil mi kanka?
Hı.
Daha mantıklı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
9. O yeşil şeyler ne?
Evet onlar biraz şaşırttı. Büyük ihtimalle biz kaybettik.
Evet, sen çok tıkladın büyük ihtimalle. 25.
Haydi. 25.
25.
Güzel, tamam. Sallama yaptım ama evet zor seviyeye geldik.
Zor seviye.
Zor seviyede şimdi iki tane daha çekelim. Hadi zor seviyede yaparız. Kanka şimdi benim pür dikkat olmam lazım. Şimdi burada sessiz olalım.
Bakalım.
Evet bakalım. Evet bakıyoruz. Ve doğru.
27.
Güzel. 27. Şimdi güzel bir 130 bilet aldık kanka. Ne düşünüyorsun?
Neyse gençler arkadaşlar biz kapatalım artık.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha uzun videolar gelecek dediğimiz gibi. Hemen şöyle bir hemen ben size adımı söyleyeyim.
Dur bence şeyden göster.
HSB büyük harfle Ros 18.
HS
Ros küçük. Ros küçük 18.
HS büyük.
B.
Nasıl?
HSB büyük. Ros küçük 18.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.